Dışarı çıktığında sokak karanlıktı. Belki de karşıda bekliyordur. Belki de son anda kurtulurum diye aklından geçirdi. Ellerini birleştirip unutulmuş bir tanrıya dua etmesi gerekiyormuş gibi hissediyordu. Sadece birkaç ay. Yaza kadar birkaç ay daha satın alabilse, sonra şantajcının ulaşamayacağı o kırların, tarlaların arasında huzur içinde yaşayabilirdi. Sadece bir yaz daha yaşamak istiyordu ama öylesine dolu dolu ki bütün bir yaşamın yerini tutacak kadar. Artık kararmakta olan sokağı heyecanla gözledi. Ötedeki evlerden birinin girişinde bir silüet gördüğünü sandı. Fakat yaklaştığında içeriye doğru çekilip kayboldu. Bir an için kocasını anımsatmıştı. Sokakta aniden onu veya bakışlarını hissettiği korkusuna bugün ikinci kez kapılıyordu. Ancak bundan tereddütsüz emin olamadı. Zaten gördüğü silüet gölgelerin içinde gözden kaybolmuştu. Tedirgin yürümeye devam etti. Arkasından bakan birinin bakışları ensesini yakıyormuş gibi tuhaf bir gerginlik duygusu içindeydi. Bir kez dönüp arkasına da baktı ama görünürde kimseler yoktu. Eczane uzak değildi. Hafiften ürpererek içeriye girdi. Kalfa reçetesini alıp hazırlamaya koyuldu. İrene o bir dakika içinde her şeyi gördü. Pırıl pırıl teraziyi, ufacık dirhemleri, küçük etiketleri, sonra üst raflarda sıralanmış yabancısı olduğu Latince isimli bitki özlerini gördü. Fark etmeden isimlerini içinden heceledi. Saatin tıkırtısını, havadaki değişik kokuyu, eczaların kendine özgü o tatlımsı yağlı kokusunu algılıyordu. Çocukken hep eczane alışverişlerini kendisi yapmak için annesinden izin istediğini hatırladı birden. Çünkü bu kokuyu severdi ve raflarda göz kırpan o tuhaf kavanozları seyretmekten hoşlanırdı. O arada dehşetle annesiyle vedalaşmış olmayı unuttuğunu hatırlayınca zavallı kadın için çok üzüldü. Ne kadar sarsılacağını düşündü korkuyla. Ama kalfa yuvarlak bir kavanozdan aldığı berrak damlaları mavi bir şişeciye aktarmaya başlamıştı bile. Yakında damarlarına yayılacak olan ölümün bir şişeden daha küçük olan bir diğerine geçişini sabit bakışlarla izlerken bütün bedeninin buz kestiğini hissetti. Anlamsızca hipnoza girmiş gibi doldurduğu şişeciğin tıpasını takıp o tehlikeli tüpün üzerine etiket yapıştıran kalfanın parmaklarını izledi. Dehşet verici düşünceler İrene'nin bütün duygularını kilitleyip felçleştirmişti. "2 kron lütfen," dedi kalfa. İrene dalgınlığından sıyrılıp etrafına yadırgayarak baktı. Sonra para çıkartmak için mekanik hareketlerle çantasına uzandı. Hala rüyada gibiydi. Paraları ayırt etmeden bakıyor, sayarken elinde olmadan duraksıyordu.
O anda birinin heyecanla kolunu kenara ittiğini ve madeni paranın cam tezgahın üzerinde şangırdadığını algıladı. Yanından bir el uzanarak şişeciyi aldı. İster istemez dönüp baktı. Bakışları sabitleşti. Karşısında sımsıkı kenetlenmiş dudaklarıyla kocası duruyordu. Benzi solmuştu, alnında ter damlacıkları parlıyordu. Irene bayılmak üzere olduğunu hissederek masaya tutunmak zorunda kaldı. Birden sokakta gördüğü adamın da, az önce kapı girişine sinen gölgenin de o olduğunu anladı. Bunu daha o zaman sezmiş ama kafası karışmıştı. "Gel," dedi kocası sıkıntılı ve boğuk bir sesle. Irene donuk bir şekilde ona baktı ve içinden bilincinin derin, ağır dünyasında kocasının sözünü dinleyişine şaştı. Adımlarını algılamadan onun yanında yürüyordu. Yan yana karşı kaldırıma geçtiler. İkisi de birbirlerine bakmıyordu. Şişe hala kocasının elindeydi. Bir kez durup alnındaki teri sildi. Irene de kendi istemeden, farkına varmadan adımlarını yavaşlattı. Fakat kocasına bakmaya cesaret edemedi. İkisi de tek sözcük etmiyor, aralarında sokağın gürültüsü dalgalanıyordu. Eve vardıklarında Fritz merdivende İrene'yi öne geçirdi. Fakat yanından çekilir çekilmez Irene sendelemeye başladı. Durup tutundu. O zaman kocası onu kolundan tuttu. Irene bu dokunuşla irkilerek son basamakları daha hızlı çıktı. Odasına doğru gitti. Kocası da onu izledi. Duvarlara karanlık parıltılar vurmuştu. Eşyalar pek seçilmiyordu. Hala hiçbir şey söylemiyorlardı. Fritz şişenin paketini yırttı, açıp içindekini de boşalttıktan sonra şişeyi şiddetle bir kenara fırlattı. Irene şangırtıyı duyunca büzüldü. Suskunluklarını sürdürdüler. Irene, Fritz'in kendini güç tuttuğunu bakmadan da hissedebiliyordu. Sonunda kocası ona yaklaştı. İyice, iyice yakınına geldi. Irene onun soluğunun ağırlığını hissediyor, sabit ve bulanık bakışlarıyla karanlığın içinde kıvılcımlanan gözlerinin parıltısını seçebiliyordu. Öfkesinin her an patlamasını, kendisini kabaca kavrayıp hırpalamasını bekleyerek titriyordu. İrene'nin kalbi hareketsizdi. Sadece sinirleri aşırı gergin, yay gibi titriyordu. Her şeyiyle cezasını bekliyor ve öfkesinin patlaması için neredeyse sabırsızlanıyordu. Fakat kocası hala susuyordu ve Irene sonsuz bir hayretle onun kendisine şefkatle yaklaştığını hissetti. "Irene," dedi. Sesi tuhaf bir yumuşaklıkla çıkıyordu. "Birbirimize daha ne kadar işkence edeceğiz?"
İrene aniden boşaldı. Çırpınarak, şiddetle sarsılarak uzayıp giden tek bir hayvansı çığlık kopardı. Bütün o haftaların zorla bastırılmış, biriktirilmiş hıçkırıkları nihayet çözülmüştü. Öfkeli bir el İrene'yi içinden kavramış şiddetle sarsıyordu sanki. Sarhoş gibi yalpalıyordu. Kocası tutmamış olsaydı devrilecekti. İrene diyerek onu sakinleştirmeye çalıştı. İrene, İrene. Sanki sözcüğün giderek sevecenleşen tınısı, İrene'nin kasılmış sinirlerinin umutsuzca isyanını bastırabilirmiş gibi karısının ismini giderek daha hafif, daha yatıştırıcı bir sesle tekrarlıyordu. Fakat yalnızca hıçkırıklarla ve karısının tüm bedeninde dolaşan azap dalgalarıyla karşılık alıyordu. Titremeler içindeki kadını götürüp divana yatırdı. Ama hıçkırıkları durulmuyordu. Ağlama krizi tüm uzuvlarını elektrik verilmiş gibi sarsıyordu. İrene'nin acılar içindeki bedeninden ürperten buz gibi dalgaların geçtiği belli oluyordu. Haftalardır katlanılmaz ölçüde gerilmiş sinirleri artık çözülmüş, müthiş bir azap hissiz bedenini talan etmeye başlamıştı. Kocası İrene'nin tir tir titreyen bedenine büyük bir heyecanla sarıldı. Soğumuş ellerini tuttu. Önce yatıştırırcasına, sonra denetimini kaybetmiş gibi korku ve tutkuyla elbisesini, ensesini öpmeye başladı. Fakat karısının büzülüp kalmış bedeni hala yırtılır gibi seyiriyor, içinden nihayet setlerini yıkan hıçkırık dalgaları boşanıyordu. Karısının gözyaşlarıyla yıkanan soğumuş yüzüne dokundu. Şakaklarında atan damarları hissetti. Tarifsiz bir korkuya kapıldı. Yüzüne daha yakınlaşarak konuşmak için diz çöktü. Durup durup karısına dokunuyor, ismini söylüyordu. İrene diyordu, niçin ağlıyorsun? Şimdi her şey geride kalmışken niçin hala kendine eziyet ediyorsun? Artık korkmana gerek kalmadı. O kadın bir daha gelmeyecek, asla. İrene'nin bedeni tekrar sarsılınca kocası onu iki eliyle birden sıkıca tuttu. Azap içindeki ruhunu paralayan o çaresizliği hissettiğinde sanki onu katleden kendisiymiş gibi bir korku duydu içinde. Durup durup karısını öpüyor, karma karışık sözcüklerle kekeleyerek özür diliyordu. Hayır, bir daha asla, sana yemin ediyorum. Bu kadar çok korkacağını tahmin edemezdim. Seni geri çağırmak istemiştim sadece. Görevlerini hatırlamanı istemiştim. Onu sonsuza kadar bırakmanı, bize geri dönmeni istemiştim.
Bir rastlantıyla durumu öğrendiğimde başka çare bulamadım. Yüzüne karşı söyleyemezdim. Ben hep geri döneceğini düşündüm. O zavallı kadını o yüzden ben gönderdim. Seni ondan uzaklaştırsın diye. Bir çarenin biri, işsiz bir oyuncudur o. Bu işi gönülsüz kabul etti. Ama ben istedim. Şimdi haksızlık etmiş olduğumu görüyorum. Ama geri dönmeni istiyordum. Hazır olduğumu, bağışlamaktan başka bir şey düşünmediğimi hep hissettirdim sana. Ama sen anlamadın. Fakat bu kadar ileri gitmek istemezdim. Bu olanları görünce ben daha fazla acı çektim. Senin her adımını izledim. Sırf çocuklar için. Anlıyorsun değil mi? Onlar için seni zorlamak istedim. Ama artık hepsi bitti. Şimdi her şey düzelecek. İrene sonsuz bir uzaklıktan yakınında çınlayan bir takım boğuk sözcükler geldiğini duyuyor ama hiçbirini anlamıyordu. Ruhunda her şeyi bastıran bir çağıltı, içinde her duygunun söndüğü bir algı karmaşası vardı. Teninde dokunuşlar, öpüşler, okşamalar ve artık soğumuş olan kendi gözyaşlarını hissediyordu. Fakat damarlarında kanı uğultuyla, boğuk ve tehditkar gürleyerek akıyor, taşkınca kabararak çılgın çanlar gibi gümbürdüyordu. Sonra gözlerinin önünde her şey netliğini yitirdi. Baygınlığından sıyrılırken giysilerini üzerinden çıkarttıklarını hissetti. Kat kat bulutlar arasındaymış gibi kocasının sevecen ve kaygılı yüzünü gördü. Ardından derin karanlıklara gömüldü. Uzun zamandır özlemini çektiği koyu, rüyasız bir uykuya daldı. Ertesi sabah gözlerini açtığında odası aydınlıktı. Aydınlığı kendi içinde de hissetti. Bulutlardan arınmış, fırtına kanını temizlemişti. Neler olduğunu hatırlamaya çalıştı. Fakat her şeyi bir rüyada gibi görüyordu hala. Zonklayan algılarıyla gerçek dışı, hafif ve özgür, uykuda süzülerek yürüyormuş gibi geliyordu İrene'ye. Gerçekten uyandığından emin olmak için ellerini yokladı. Aniden irkildi. Yüzük parmağında ışıldıyordu. Bir anda tamamen uyanıverdi. Yarı baygınken duyup duymadığından emin olmadığı karmakarışık sözcükler. Önceden belli belirsiz sezdiği ama düşünceye ve şüpheye dönüştürmeye cesaret edemediği hisler, hepsi birbirine bağlanarak birden berrak bir bütünlük kazanıverdi. İrene ansızın her şeyi kavradı. Kocasının sorularını, aşığının şaşkınlığını şimdi anlıyordu. Bütün ilmekler çözüldü ve içine düşmüş olduğu dehşet anı gördü. Hem öfkeye hem utanca kapılmış, sinirleri tekrar titremeye başlamıştı. O rüyasız ve korkusuz uykudan uyandığına neredeyse pişman olacaktı.
O sırada yan odada gülüşmeler duyuldu. Çocuklar kalkmış, yeni doğan güne kuşlar gibi cıvıldıyorlardı. Irene oğlanın sesini açıkça tanıdı ve babasının sesine ne kadar benzediğini ilk kez fark ederek şaşırdı. Dudaklarında hafif bir gülümseme uçuşarak orada kaldı. Yaşamını ve şimdi mutluluğunu da oluşturan bütün bu şeylerin tadına daha derinden varmak için gözleri kapalı yatmaya devam etti. İçinde hala acıyan bir yer vardı. Ama iyi şeyler vaat eden bir acıydı bu. Tamamen kapanmadan önce kabuk tutarken yanan yaralar gibi sıcak ama yumuşak bir acı.